Karakterim böyle gördüğünüz gibi Berry.
Evet. Hangi oyun bu? Berry.
Zaten o sırıktan duymuşsunuz Berry olduğunu.
<laughs> Evet, duyduk.
Böyle geçeyim. Hatırlamayan isterseniz, hatırlamıyorsanız tek ben biraz büyüdüm. Hatırlamıyorsunuzdur. Bebeklik videomu. Bu ikinci kanalım. İkinci kanalıma da 5000 like bekliyorum.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah yaparsınız arkadaşlar.
Hayır. Bu.
Ama şey olmaz zaten, ben bu oyunu biliyorum.
Evet.
Hop taktik dur diyebiliriz. Dur hop. Bir havaya uçurayım mı?
Olur.
Berry vıy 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 vıy.
<laughs>
Ey vıy vıy kendini vıy vıy.
Aa.
Sanıyorsun da. Ey vıy vıy. Artık bey amca diye bir şey yok. Yatacak ve bu bölüm bitebilir.
Çok hızlı yürüyorsun.
Evet.
Aa, internet gitti yine.
Biraz azaltayım.
O bu arada hız zıplama sanırsam. Diğeri hız. Zıplamayı mı arttırdın?
Bak hızım daha.
Oraya zıplarsın bence. Yes. Helal. Süpersin.
Arkadaşlar.
Vay. Jetpack mi?
Görme hızım geçmem lazımdı. O zaman hep unuturdum. Tek renkim böyle kalabilir. Ama üzülmeyin, zaten benim kafam aynı.
Arkadaşlar reset çekeyim, geliyorum. Başa düştüm.
Evet.
Böyle iyiyim. Yüzümü hatırlamıyorsanız şimdiden gösterdim.
Aa, ölmek yok mu?
Yokmuş.
Ne kadar güzel.
Ben nasıl gideceğim? Hoppa.
Tebrik ederim. Hızlı zıplamaya istiyorsan.
Hiç gerek yok.
Gerek yok mu? Vay.
Ölmedim gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu beni bilmiyorsanız izlemeyi unutmayın. Ölmüyor. Adamlar yanlış yapmış oyunu.
Evet.
Ben top da öldürmüyor.
Aa, evet öldürmüyor.
Öldü. Deli. Yok ben de nasıl öldürmüşüm? O ben Bey de öldüremez o zaman.
Devam ediyoruz.
Bey de bana bir şey yapamıyor arkadaşlar.
Evet.
Oyunda bir hata var. O bana ne?
Berry çıkar mısın? Berry'e diyorum çıkar mısın? Tıklayamıyoruz bir yere. Yandan bak istiyorsan kameranı yanına doğru değiştir. Hı, tıkla. Oldu tamam.
Ha? Arkadaşlar benden bir kurtayım. Size konuşacağım da ve saçma.
Berry ne sandın?
Zaten bana bir şey yapamıyorsun.
Neye sinirleniyorsun değil mi?
Düşürmesene. Aşağıcı. O kadar beni yakaladın da beni öldürmesin. Bey hala peşinden geliyor. Değil mi baba?
Evet güzelim. Ayak sesi duydum ben. Wow. Hayır. Sen yüksek zıplamayı mı açman gerekiyor?
O hız babacığım. Diğeri yüksek zıplama. Vay.
Hayır. C.
Yahoo. O yürüme hızı.
Yormayı maalesef çektim. Zaten birden başlamam imkanı yok. Bak hatalı bir şekilde geçiyoruz.
Hı hı.
Bak oyunun sonuna kadar çeker misin?
Tabii ki de.
Çünkü oyuna çok az kaldı bitirmeme.
Evet.
iPad'den oynuyorsa haberiniz olsun.
Aslında ona bile ihtiyacın yok değil mi? Çünkü zıplayabiliyorsun.
Hayır, yüksek zıplayamıyor.
Hmm. Ha, durdurdun çünkü, evet doğrusu.
Bak bu. FPS atmam gerekiyordu. Doğrusu. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Arkadaşlar, siz geçtiysem ve izliyorsanız şu an özür dileyim. Ama yapacak bir şey yok.
Neden özür diledin?
Hani hani <laughs> hani video hani
Ha, anladım. Düzgün bir kamerayla çekemiyoruz diye diyorsun.
evet
Yok, özür dilememize gerek yok.
hani ne?
Yakında onu da yapacağız. Yakında onu da yapacağız.
Hop. Bu da çekmeyeyim.
Evet, bence de.
En başta bir yukarıda falan çekeyim. Orada kalıyoruz zaten. Değil mi?
Evet.
Checkpoint falan yok oyunda ama. Neyse.
Bu sayede ayarları sıfırlamış olduk değil mi?
Evet. Lan.
<laughs> Yine öyle bir şeye ihtiyacın olacak sanırsam. Bu jetpack iyiymiş bayağı bir.
Ölmeyeyim. Ölümsüzüm.
Evet.
Arkadaşlar ben bu hatayı yaptım da siz denerseniz yapmayın.
Hı.
Tek ben hata yaptım. Ama siz de çalışamaz.
Niye çalışamıyorsun onlarda?
Yani denerseler yani. Ben tek de yapamazlar yani.
Hmm, anladım. Sen çünkü prosusun bu işin.
Değil mi baba? Tek de yapmaya çalışırsa ben bu şaka mı?
Niye çıkmıyor? Yes, en güzeli. Bir reset gerekiyor sanırsam. <clears throat>
Evet, yasak gerekiyor. Ama zaten günlerdir her gün yaptığım bir hata değil. Tek bugünlük özel video hatası.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Videoda böyle hata yapabiliriz ama şimdi bu serinin ve diğer serinin devamını istiyorsanız 4, 5, 400 like var ve 500 like.
Helal. Hayır, yine aynı yere düştük.
Reset çektim. Ama birazdan ikinci videomuza geçebiliriz.
Evet, çok iyi.
Değil mi baba?
Hı hı. Hayır, yine aynı yerde.
Oyundan çıktım. Gördüğünüz gibi hesabımı gösteriyorum.
Hı.
Şimdi
Hesap adın ne senin? Bakalım mı?
göster.
Squid Game Fortnite. Fortma. Öyle mi? Yok, Frontman. Frontman. Hmm. Squid Game Frontman.
Ne diyor?